Kitap okumayacak mısın bugün?
Yanında getirmeyi unutmuşum.
Konuşmayacak mısın peki?
Ne konuşayım ki?
Yavuz. Ha, neyin var senin?
Bir şeyim yok, iyiyim.
Bak gözlerim yüzünden üzülüyorsan, üzülme yani. Ben alışkınım sonuçta. Hem sen varsın. Görmem gereken her şeyi anlatırsın sen bana, değil mi?
Ya Zeynep, ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Hani sen hastanedeyken böyle güneşe çok fazla bakınca gözlerin kamaşıyor falan demiştin ya.
Leyla söylemişti. Güneş o kadar parlakmış ki bakınca mutlaka gözlerin kamaşıyormuş işte.
Ha işte yani böyle güneşe çok fazla bakınca sonra gözünü oradan çekince böyle gözlerin kamaşır, kararır böyle hani bir süre onun etkisinden kurtulamazsın. Ve yani nereye gittiğini, ne yaptığını şaşırıyorsun. O sırada da böyle yanlış kararlar verebiliyorsun. Ya hani. Neyse ben seni seviyorum ya.
Bunu mu söyleyecektin bana? Ben de seni seviyorum. Hem unutma bak. Tek yol sevgi.
Ya unutmuyorum, unutmuyorum da. Hadi kalk, kalk, kalk. Kalk, ben seni eve bırakayım. Üşüteceksin, üstün ince.
Yok artık bu havada üşüyecek değilim herhalde.
Ya küresel ısınma var, belli mi olur? 5 dakika sonra yağmur yağar. Maslak'ta baksana bulut var, görmüyor musun?
Olur mu canım, mis gibi hava. Yağmur mu yağacak?
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şeye bakıyorum.
Ne?
Rüzgar nereden geliyor, kuruyor mu parmak diye bakıyorum.
Kuru olunca ne oluyor? Islak tarafı ne oluyorsun ne olunca?
İşte denizden lodos, karayel, kuzeybatı, gün batısı.
Ya <laughs> bırak Allah aşkına.
Ay olmadı değil mi?
Ya hadi yürü. Bana bak, daha uzatırsan biraz da Temmuz'da kar yağdıracağım ha.
Şaka.
Al değneğini çantanı hadi. Hadi gel.